Burada hani zoom out denen bir laf var ya, biraz yukarıdan bakmam lazım. Eğer olayı yorumlarsam, mesela olayın bendeki puanı 10 üzerinden 3 çoğu zaman.
Hımm.
Yani hani hayır, yani mesela yapılan muhabbet 10 üzerinden 3.
Tarafsız nasıl kalıyorsun peki? Hı.
Ama o 10 üzerinden 3'ün birinin 10 üzerinden bir tanesini karşıya geçtiğini biliyorum.
Hımm.
O bir uğruna o 3'e katlanıyorum.
Bravo.
Yani tam açılımı bu. Çünkü şöyle yaparsam çok büyük bir yanlışa giderim. Yaptığım muhabbetin değeri çok düşük.
Hı hı.
O zaman ben kalitesiz bir iş yapıyorum. Ama bunu yaparsam bir şey yapmazsın. Mesela bu şuna benziyor. Her zaman bir büyük sıfırdır diye düşünüyorum ben. Yani bir şey yapmak, bir şey yapmamaktan daha iyidir. Yani benim amacım, ben bu topraklarda doğmuş bir çocuğum. Biz bir aileyiz. Yani biz hepimiz birbirimize bağlıyız. Bu bizim ülkemiz, baktığın zaman kendi kültürümüz, örfümüz, adetimiz. Biz yani şöyle, annen, baban ya da biraz çevreye gittiğinde hepimiz birbirimize akraba gibiyiz aslında baktığın zaman. Bir de biz küçük bir ülkeyiz. Yani 80-100 milyonluk bir ülkeyiz. Bizde olasılıklar dünyadaki aynı ama nüfusumuz düşük olduğu için bir şeyi bulmak çok zor. Bakın size bir örnek vereyim. Şimdi siz belli bir kabiliyette bir insan istiyorsunuz. Üstün kabiliyet ya da orta düzeyli bir kabiliyet. 1 bölü 1000'dir yani bir kabiliyet. Gerçekten. Bir dahi dersiniz buna. Çok zeki. 1 bölü 10.000'e düşüyor direkt.
Hı hı.
O zaman 4-0 geldi bakın. Ya diyorsunuz ya bu adam işte kabiliyetli olsun. Bir de diyorsun diksiyonu güzel konuşsun. Bir yüzde oradan çarpan gelir. Milyonda bire düşersiniz. Yani diksiyonu düzgün, belagatı iyi, zeki konuşmacı milyonda birdir direkt.
Evet.
Türkiye 80 milyon, toplasan 80 tane bulabilirsin.
Evet.
Ama Çin'de 2 milyar olduğu için orada bulabilirsin. Onlar zaten bulabiliyor zaten. Çünkü onlar oradan kurtardı. Onun için bizim gibi ülkelerde birkaç şeyi yan yana getirebilecek adam çok zordur. Yani sen diyorsun ki şu olsun, şu olsun, şu olsun. Vallahi birkaç kişi var. Çünkü nüfusumuz düşük. Bakın bizim nüfusumuz eğer 1 milyar olsaydı biz çok şey başarabilirdik, biliyor musunuz? Onun için acilen nüfusumuzun artması gerekiyor.